Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ben çok iyiyim. Siz de iyisinizdir umarım. Oyuna giriyoruz. Şu an tablet sıfırlamayı düşünüyorum. Tabi olursa hesap mesap şeyi olabilir. Gözüküyor şu an, çıktım, bir şey olmaz. Ben şu an birinci serverda oynayacağım. Daha diğer serverler zor olduğu için bir şey olmaz. Ee, girelim. Ee, benim çarpmalarıma aldırış etmeyin. Ben çarpabiliyorum. Hem de çok sık. Bol bol like atın. Ee, otuz like gelirse otuz like gelirse oyunun adını vereceğim. Gelmezse de canı sağ olsun. Bir şey olmaz. Kanalımız büyüyor. Siz de büyütmeye uğraşıyorsunuzdur umarım. Ben çok uğraşıyorum, emek veriyorum. Videolar çekmeye çalışıyorum. Bu aralar çok video çekemiyorum. Zamanım pek olmuyor. Okul mokul beni uğraştırıyor. O yüzden şu an oynuyorum. İyi yan veriyorum değil mi arkadaşlar? Siz de bana hak veriyorsunuz değil mi? Ben gayet iyi yan verdiğimi düşünüyorum. Sizce veriyor muyum iyi bir yan? Bence veriyorum. Verdiğimi düşünüyorsanız yorumlara veriyorum yazabilirsiniz. Bu benim hoşuma gider. Huh. Evet, iyice oynuyorum ben şu an. Bence iyi oynuyorum. Kendime göre düşünce. <laughs> Sizin sağlığınız iyi mi? Umarım iyidir. Ben iyiyim. Ya sınavlar başladı yine arkadaşlar. Siz zorlanıyor musunuz sınavlardan ya? Ben çok zorlanıyorum. Zorlanıyorum. Ben çok zorlanıyorum. Siz de zorlanıyorsunuzdur yani. Benim zorlandığım gibi. Herkes sınavlardan zorlanır. Herkes sınavlardan zorlanır. Herkes. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.